Adam barda gördüğü güzel bayanla konuşmanın yollarını arıyordu. Sonunda cesaretini toplayarak kıza yaklaştı ve "Biraz konuşabilir miyiz acaba?" dedi. Kız birden haykırdı. "Terbiyesiz! Ben senin bildiğin kızlardan değilim." Adam utancından yerin dibine girmişti. Herkes ona bakıyordu. Gitti ve masasına oturdu. Bir süre sonra kız ona yaklaştı. Gülümseyerek, "Az önceki olay için özür dilerim. Ben psikoloji öğrencisiyim ve utandırıcı durumlarda insanların nasıl davrandıklarını inceliyordum" dedi. Adam avaz avaz bağırarak cevap verdi. "Ne? Gecesi iki yüz dolar mı? Deli misin sen?" Temel, televizyonda Türk filmi izlerken telefon acı acı çalar, telefona bakan Fadime, kısa bir görüşmeden sonra telefonu kapatıp Temel'e seslenir. "Cemal'in karısı ölmüş. Seni cenazeye çağırıyor." Temel üzgün bir ifadeyle, "Bu sefer gitmem." "Olur mu Temel? O senin en iyi arkadaşın." Temel biraz düşünmüş ve demiş ki, "Adam, üçüncü kez karısının cenazesine çağırıyor Fadime. Ben onu bir kez davet edemedim. Ne yüzle cenazeye gideceğim?" Adamın birinin çiftliğinde kümesi varmış. Kümesin horozu ölünce adam yeni bir horoz almış. Yeni horoz çok azgın çıkmış. Kümesteki tavukların alayını tepeledikten sonra çiftlikte bulduğu her hayvanı, attır, eşektir, köpektir demeden sıradan geçirmiş. Horozun bu halini gören adam içinden, "Bu azgınlığın uğruna genç öleceksin" falan diyormuş. Sonra bir gün bakmış bizim horoz ayaklarını dikmiş, dili bir karış dışarıda hareketsiz yatıyor, başında da bir tane akbaba dolanıyor. Adam horoza bakıp senin sonunun böyle olacağı belliydi demiş, horoz da adama sessiz ol, akbabayı kaçıracaksın demiş.
Mahkemede hakim davacıya sormuş. Kazadan sonra size nasılsınız diye soran otoyol polisine çok iyiyim, harikayım demişsiniz. Şimdi tam tersini söylüyorsunuz ve tazminat istiyorsunuz. Efendim atım Karataş. Bırak şimdi atını matını. Olayı anlat. Efendim müsaade ederseniz olayı arz edeceğim. Atım Karataş ile otoyolda giderken kamyonun biri bize çarpınca ikimiz de yolun kenarına fırladık. Müthiş canım yanıyor ve kımıldayamıyordum. Yattığım yerden atımın acı dolu feryatlarını duyuyordum. Tam o sırada otoyol polisi geldi. Atın iniltilerini duyunca ona yöneldi. Tüfeği ile tam alnının ortasından vurdu. Elinde dumanı tüten tüfekle benim yanıma geldi. Atının durumu çok kötüydü, hallettim dedi ve peki sen nasılsın bakalım diye sordu. Affedersiniz ama siz olsaydınız ne yapardınız?